Cümleten hayırlı geceler borsa emekçileri kardeşlerim. Yine bir analiz videosunda beraberiz. Evet, öncelikle hemen bir endeksimizin dolar bazlı görüntüsüne bir bakalım. Daha önce ne yapmıştık? Burada bir trend temelli bir fibomuzu çekmiştik ve ilk direnç noktamızı ne demiştik? 4555 seviyesi. Evet, normal endeksimizde kaçı gördük? 4552, yani tam nokta atışıyla direncimizden dönmüş durumda. Evet, öncelikle şu Fibo'yu bir kaldırayım. Neyi varmış onu bir görelim. Evet arkadaşlar, şu an için desteğimiz, asıl desteğimiz şu alt destek dolar bazlı da, ama yeni bir trende girdiği için bizim şu anki desteğimiz 4315. Yani ilk etap şu an şuradaki dönüş yaptığı için şuradaki yükselişin iade noktası 4427 noktası. Bu tarafa da geçelim. Buradaki yani normal grafiğimizde de 4427 tam da destek noktamız. Bizim dikkat edeceğimiz konu şu an için şu alt destek. Eğer buradan sarkarsa dolar bazlı da ne demiştik? Şurada bir yeni bir trende girmişti ve bu trendde artık bizim destek noktamız 4315. Yani diğer endeks grafiğim normal TL bazlı grafiğimize bakarsak o da 4321, daha önceki zaten dirençti, şimdi destek olmuş durumda. Evet, şu an herhangi bir agresiflik görünmüyor. Normal rutin halinde yoluna devam ediyor. Yani 4427'yi kırdığı zaman 4315 seviyesine kadar gerileyecektir. Bu da bu şekilde. Evet, dolar bazlı grafiği geçelim. Normal endeksimize kalsın. Hemen takipçimizden Ali Bey bize Sahol ve Migros'u analiz etmemizi istemişti. Hemen kısaca bir değinelim. Evet, Sahol'a bakalım. Sahol şurada bir tüm zamanların direnci vardı. Onu kırdı, üzerinde tutundu. Tekrar bir düşüş yaşadı ve artık şurada yılların desteğiyle şu anki destek arasında bir sıkışma mevcut arkadaşlar. Yani artık pazartesi yönünü tam olarak net belli edecektir. Artık burada şu desteği yani 36.20 altına sarktığı vakit ilk durak yapacağı nokta şurası arkadaşlar.
Şura. Yani buraya geldiğinde artık bir ikili tepe oluşmuş durumda ve buradan aşağıda sarkarsa artık 33.50 seviyelerine kadar gerileyecektir. Yani bizim için önemli olan şuradaki 36, 16 veya 20 seviyelerinden aşağıda, yani 4 saatlikte bir mum kaparsa artık düşüşe geçecektir. Şu an için zaten yükselişin iadesini de yapmış durumda. Bundan sonraki de izlenmeli ve 4 saatlikte bir mum kapamasını beklemeliyiz. Daha sonra yukarı yönlü giderse artık bizim direncimiz şu kısımlar olacaktır. 38 seviyeleri. Evet, Sahol'da durum bu şekilde. Bir diğeri Migros'tu. Migros'una da bakalım hemen. Migros'ta şöyle bir trendi var. Bu trend içerisinde ilerliyor. Ayrıca şurada artık dirence gelmiş ve ardından dönüş mumu yakmıştır. Biraz daha yakından bakarsak Migros'a şöyle bir tablo var önümüzde. Yani buradan artık destek almış ve buradan tekrar içeriye girmiş. Bir 15 dakikalık bakalım. 15 dakikalıkta evet bir dönüş mumu yakmış. Yani yükseliş mumu yakmış. Artık burada şu takip edilmeli. Biz daha önce ne yapacaktık? Şu olmasaydı şuraya bir çizgi çekecektik. Burayı kırmış zaten. Artık şu desteklerden dönüp yukarı yönlü bir ilerleme söz konusu olabilir. Ama tabii bizim için <clears throat> şu an için 142 destek seviyesi, direnç noktası da 145.3, ardından 147 seviyesi direnci. Buradaki direnci de kırdığı zaman hemen şöyle bir 4 saatliği alalım. Eğer buradaki trendi kırarsa arkadaşlar bunun gideceği nokta artık şöyle belirleyelim. Kendine yeni trend oluşturacağı için artık burada direnci şuralar olacaktır. Yani 166 seviyeleri, 165, 166 o seviyelerde artık kendine bir yön çizecektir. Önemli olan şuradaki sıkışmadan yukarı yönlü bir kırılım yapması. O da zaten artık pazartesi sonuç olarak belli olur. Evet, Migros'ta durum bu şekilde. Eğer aşağıda kırarsa şuraları tekrar yoklamak isteyecektir.
Migros'ta da durum bu şekilde. Evet, bunlar istek üzerine olduğu için biz kendi hisselerimizden düşüyoruz. Evet, bizim pazartesi için hazırladığım liste bu arkadaşlar. Listemdeki Kalekim. Kalekim bir sıkışma yaşadı ve burada ayrıca bir bayrak formasyonu var. Bu bayrak formasyonunda daha önce şurada bir kırılım yaptı, daha düştü, tekrar bir kırılım yaptı ve şu an o kırılımdan sonra tekrar bir kırılıma geldi. Yani şu an 35.74 altına düşmediği sürece yukarı hedefi şuralardır arkadaşlar. O 38 seviyeleri. Eğer buralardan bir hacimli bir yükseliş gelmezse tekrar şuranın içine dönebilir. O da yani her zaman bahsettiğimiz gibi stoplu işlem yapalım. Yani stoplu işlem olmazsa sıkıntı olabilir. Ayrıca herhangi bir şey gözükmediği için şöyle bir yakından daha bakalım. Ayrıca arkadaşlar bir destek noktası daha belirleyelim. Olur da geri dönüşte yakalanan olursa şurası da diğer destek noktası. Arkadaşlar size daha önce de bahsettiğim gibi bizim her mum kapamasında bir ileriye atmamız gerekiyor. Şu takip, direnç ve destekleri, onu unutmayalım. Yani bilginiz olsun. Şu an için güzel de bir grafik çizmiş diyebiliriz. Evet, bunda da durum bu şekilde. Hemen bir diğerine geçelim. Akgrt daha önce listemizdeydi. Bahsettiğimiz gibi şurada bir saatlikte bakmıştık. Yükselen bir trendi vardı. Trend içerisinde şurada bir üçgen formasyonu vardı. Bu üçgen formasyonunu kırdı ve yani ilk direncimize nokta atışıyla vurdu ve ardından tekrar bir geri dönüş sağladı. Bizim burada dikkat etmemiz gereken husus şu an için şurada bir sıkışıklığa gitmek isteyecektir. Yani şuradaki çizgi tüm zamanların kırılım çizgisi. Bunun üzerinde durdukça herhangi bir sıkıntı gözükmemektedir. Yani bizim için ilk etap şuradaki dirençleri kırması arkadaşlar. Bizim için 2.95 desteğimiz, 2.94 desteğimiz bu şekilde bir rakam iki rakam aşağı inebilir. Tekrar toparlayıp tekrar trend içine gelebilir. Eğer düşüş yapacaksa da 4 saatlikte bir mum kapaması gerekiyor arkadaşlar.
Yani şuradaki kırılımı gözlemlememiz gerekiyor. Eğer kırarsa şayet ilk etap 3.07 noktasını tekrar deneyecektir ve ardından 3.10'la burada bir tekrar bir çanak yapabilir. Şurada da bir sıkışıklığa gidip tekrar yükselişe gidecektir. Onu da grafiklerimizde inceleriz tekrar. Ayrıca şöyle de bir direnç çizelim de en azından yeri belli olsun. 3.06 demiştik zaten. Yine o aynı nokta bizim için direnç noktası. Şunu da kaldırayım, en azından görüntü kirliliği olmasın. Evet, bunda da durum bu şekilde, yine favorimiz içerisinde. Evet, bir diğeri Klgyo. Kalgeyo'da arkadaşlar burada bir yükselen trendi var. Şurada bir kırılım yapmıştı. Tekrar bir düşüş yaşadı. Dediğimiz gibi daha önce şu sıkışıklığı tamamlamadan erken kıranlar tekrar geri gelebiliyor. Ve artık burada da sona gelmiş durumda. Yani 15 dakikalık grafiği açarsak artık burada bir eli kulağında, yani seans açıldığında artık yönü belli olacak arkadaşlar. Yani bunda da durum bu şekilde. Hemen bunun da dirençlerini belirtelim. 2.90 ve 2.95. Ayrıca ilk kıracağı nokta 2.80, desteği de 2.78. Evet, ne demiştik? Eğer buradan düşecek olursa 4 saatlikte bir mum kapaması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde izah etmiş olduk. Şayet buradan da geri dönerse mutlak için 2.58 seviyelerine kadar gerileyecektir. Çünkü burada bir desteği var. Bu da bu şekilde, bilginiz olsun. Ben şuraya bir işaret koyayım. En azından şöyle de bir düzeltme seviyesine bakalım. Evet. Bir 0.5 noktası, yani 2.56, 2.58, 2.48 seviyeleri bizim için düzeltme seviyesi gözüküyor. Ama ben şuradan döneceğini düşünüyorum. Çünkü burada bir oba yapabilir. Oba yaparsa da ilk durağı şuradaki nokta olacaktır arkadaşlar. Evet, bunu da geçiyoruz. Petkm. Petkm güzel bir kırılım yapmıştı şurada, saatlikte belirtmiştik. Yine klgyo gibi tekrar düşüş yaşadı ve desteğe bir iğne attı. İğne attıktan sonra tekrar toparladı. Yine ne demiştik? Erken kırılım ve şuradaki boşluğu doldurmadan anlaşılan gitmeyecek. Eğer şayet buradan da aşağıya inerse Bir alt desteklere inebilir. Şuralara, yani bilginiz olsun, şuralardaysanız 4 saatlikte bir mum kaparsa kesinlikle stop olalım arkadaşlar. Bizim için ilk etap 14.34 direnç, 14.11'de desteğimiz. Burayı kırdığı takdirde ilk etap 14.71 direncimiz, 15'te diğer direncimiz. Burayı da kırarsa artık kademeli olarak 18.88 seviyelerine gidecektir. Evet, bir diğerine bakalım hemen. Vakfn. Vakfn daha önceki analizlerimizde de belirtmiştik. Şurada bir analiz yaptık, tekrar şurada bir analiz yaptık. Dirençleri vurmuştuk. Şimdi yine bir şuradaki kırılım desteğine geldi. Buradaki destekte, yani 4.33 desteğinin üzerinde tutunursa yine yoluna devam edecektir. 4.65 seviyesine doğru ve ardından 5.59 ve 6.21 hedeflerine doğru ilerleyecektir. Biz saatlik olarak bakarsak arkadaşlar, saatlik olarak da şöyle belirtelim. Evet, bir saniye. Şöyle bir sıkışma yaşamış durumda, yani destekle direnç arasında. Yani yarın pazartesi seansında 4.34, yani direncin üzerinde açacak. Bir ihtimal burada açtığı için şu 4.32 veya 4.33 seviyelerine bir dokunuş yapıp tekrar yükseliş gerçekleştirebilir arkadaşlar. Yani buna da dikkat edelim. Eğer altına sarkarsa bizim için geleceği nokta 4.18. Ayrıca şurada bir formasyonumuz vardı. Şuralarda defalarca söylemiştik. Buradan güzel bir sıçrayış yaptı ve yoluna devam ediyor. Evet, şayet buradan da dönerse ilk olarak 4.51 seviyesini yoklayacaktır. Burayı da kırarsa artık yine tekrar analizler içerisinde belirtiriz. Evet, Vakfene'de durum bu şekilde. ADS'ye bakalım. Arkadaşlar ADS şurada bir ikili tepesi var. İkili tepeden sonra artık aşırı bir şekilde bir düşüş yaşadı. Yani bu kadar yapmaması gerekiyordu. 1.26 seviyelerinde bir dönüş yapması lazımdı. Şayet onu yapmadı ve tekrar düşüşler yaptı. Evet, bizim için şu an için yani 1.20, eğer ne demiştik? Omuz, baş, tekrar burada bir omuz yapmak isteyecektir. Şöyle biraz daha 4 saatliği alalım.
Şimdi bizim takip etmemiz gereken 1.20'den sekip şu dirençleri kırması arkadaşlar. Yani bunu da yapacak nitelikte. 1.20 desteğinden sonra artık 1.24 direncini, daha sonra 1.26 formasyon direnci, daha sonra da iade noktası olarak şu düşüşün iade noktası olarak 1.29 seviyesine dokunacaktır. <clears throat> 1.29 seviyesine dokunduktan sonra artık burada bir formasyon gözlemlenmeli ya da düşüş mumu yakıyor mu yakmıyor mu ona bakılmalıdır. Eğer buralardan yükselmek isteyecekse tekrar 1.36 seviyelerine doğru gelmek isteyecektir. Ve eğer yoluna devam edecekse yine 1.46 1.75 seviyelerine doğru artık gidecektir. Evet, bunda da durum bu şekilde. Ayrıca şöyle şuraya da bir destek atalım. 1.17'de desteği 1.20'den sonra. Evet, ADS'de de durum bu şekilde olduğuna göre bir diğeri Eregli arkadaşlar. Ereğli'de bir şeye dikkat çekmek istiyorum sizlere. Evet, burada bir gap boşluğumuz var. <clears throat> Burada gap boşluklarını almak isteyecektir ama ne zaman alır bilinmez. Şayet şöyle bir durumumuz var. Şu an için düzeltmeyi yapmış durumda. Yani şu yükselişin düzeltmesini yaptı ve buradan tekrar bir sıçrayış yaptı. Biz ne demiştik? Obo yaparken Libra formasyonu öde. Libra formasyonun tam tersi bu da. Yani burada bir tobo yapacaksa önce 36-76 seviyesinde bir durması gerekiyordu. Burada ne yaptı? Yine bir uzun bacak yaptı. Bu uzun bacağın tekrar dönüş noktası yani 0618 noktası 35.95 arkadaşlar. Yani bu vatandaş ne yapacak? Buradan bir çıkış yolu gözlemlemeli. <clears throat> Eğer buradan bir çıkış yaparsa tekrar yoluna şu şekil devam edecektir. Ayrıca şuradan bir de destek çekersek tam da o noktayı vermiş olur bize. Burada bu vatandaş sıkışıklığını tamamlarsa, yani pazartesi akşam 4'e kadar müddeti var. Burada bunu tamamlayacak, yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirmesi gerekiyor bizim için. Hemen onun direncinde şu an için 37.20 ve bir diğer direncini de şöyle belirtelim.
Evet, 38.10 arkadaşlar. Şuradan geri dönüş yapmış. Şurayı kırdığında şurada da bir sıkışıklığa gidebilir. Burayı da doldurduktan sonra, yani salı günü doldurduktan sonra artık buradan yukarı yönlü bir sıçrama yapacaktır. Eğer sıçrama yaparsa da <clears throat> bakalım. Bir sıçrama yaparsa da 43.92, yani 43.82 diyelim. 43.82 seviyelerine kadar bir sıçrama yapacaktır. Biz hemen burada bir trend oluşturacağını düşünürsek şöyle de yerleştirebiliriz. Yani şuradaki 44.78 seviyelerine de dokunabilir arkadaşlar. Bizim için şu an için ideal olanı bu arkadaşlar. Yani bilginiz olsun, bir sıçrama şahsen bekliyorum. Şayet endeksinde olumlu olması şartıyla. Evet, bir diğeri Avod. Avod'a bakalım hemen. Avod ne yapmıştı? Burada bir sıçrayış yaptı. Tekrar bir test ve onay için buraya gelmiş durumda. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Artık şurada bir sıkışma mevcut. Bu sıkışmayı da en geç salı günü saat 1. Ama ben o saate kadar bekleyeceğini düşünmüyorum. Şuradan hemen 1 saatlik periyoda aldığımızda şuradan bir destek çekersek, yani pazartesi saat 2'de son bulacak veya saat 3'te. Buradan aşağı sarkarsa şuralar bizim desteklerimiz, yani 3.11 seviyeleri bizim desteklerimiz. Ayrıca şurada bir direnç noktasında belirtelim, yani 3.23. Arkadaşlar bazen bu vatandaş fake atılımlarda yapabiliyor. Buna da dikkat edelim. Yani bir anda kırıyorum gidiyorum gibi diyor ama tekrar geri dönüş yapabiliyor. Şurada çokça kez rastlamıştık. Evet, bizim için sıkışıklık noktası şu an için bunlar arkadaşlar. Desteklerimizde belirttiğimize göre şuraya da bir direnç noktamızı belirtelim. Eğer burada kırarsa 3.70 seviyesine kadar bir yükseliş bekliyoruz. Eğer orayı da kırarsa artık başka bir direnç belirleriz. Orada şurası olabilir.
<clears throat> Evet. Bu yine kalsın. Yine ilerleyen süreçte tekrar bakarız. Evet. Bir diğeri Derlux Yatırım Holding. Derlux Yatırım Holding şurada arkadaşlar 4 saatlik periyodu alalım. Evet. Derlux burada bir trend oluşturmaya çalışıyor galiba. Biz ne yapacağız? Şuradaki destekten aşağıya düşmediği sürece artık burada bir dirence doğru bir hareket bekliyoruz. Yani çok da aşırı bir harekete geçebilecek de bir hisse. Bizim için hemen destek noktasını belirtelim. Evet, burada bir boşluğumuz var. Yani ya seans başladığında 5'e kadar bir müddeti var. Burada bir kırılım, yani direncin üstünde açacak ve buradan tekrar dönüp şuralardaki desteğe tekrar gelebilir. Bilginiz olsun. Bunu da siz gözlemlersiniz. Ayrıca oradan destekten aşağı sarkarsa bir direnç noktası da şura 5.70 seviyesi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. DRHL'de bu şekilde arkadaşlar. Bir diğeri de Hub girişim. Hub girişim de şurada bir kırılım yaşadı. Yaklaşık %6'lık bir prim yaptı. Tekrar o yükselişin iadesini yaptı. Şuralarda biraz oyalanabilir. Şuraya ben desteğini belirteyim. Buradan destek alıp güzel bir hacimle tekrar gidebilir. Şuradan da içeriye de sarkabilir. Buradan güzel bir destek alıp tekrar buralardan bir yükseliş yapıp şuralardaki dirençlere gelebilir. Ayrıca buradaki direnci de kırarsa arkadaşlar, şöyle belirtelim. Tekrar kademeli olarak üst dirençlere gidecektir. Bilginiz olsun. Şöyle ben yine belirteyim. Evet, dirençlerimiz şu an için bunlar arkadaşlar. Evet, favorilerimizi belirlemiş olduk. Yine listemde tabi günlük olarak da takip ettiklerim var. Yeni tabloya girecekler var. Onlar da zamanı geldiğinde tekrar paylaşım yaparız arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Şimdiden hayırlı haftalar, hayırlı kazançlar diliyorum arkadaşlar. Videomu ve analizlerimi beğeniyorsanız yeni arkadaşlar için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz herhangi bir hisse varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz diyorum ve hayırlı geceleriniz olsun dostlar.